Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yengeç Burcu ayında doğanlar için ve yükselen yengeçler için 29 Mayıs 4 Haziran haftası için tarot açılımı yapıyorum. Evet, konumuz bu gelecek hafta Yengeç Burcu için nasıl geçecek, neler bekliyor, önemli olaylar nerede olacak? Evet, kartlarımız hangi tahminlerde bulunacak? Evet, bakıyoruz. Yengeç Burcu niyetine. Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Yengeç Burcu. Pazartesi, bakar mısın? Senin için güzel bir haber gelir. Haber geliyor, güzel bir haber. Bakar mısın? Kader sana bir şey veriyor. Bak bu kartlar hepsimiz nedir? Kader sana bir şey sunacak. Bir dolu bardak, dolu kupa bir şey sunacak. Bu da artık sana kalıyor. Karar vereceksin. Sen karar vereceksin. İçip içmemeye sana karar veriyor. Ama sana bir fırsat sunuluyor. Güzel bir haberler geliyor. Ne ilgili? İş ilgili. Bakar mısın? İş. İşi arayan yengeç varsa demek ki bu hafta işe başlangıcı yapıyorsun. Onunla ilgili bir haber alıyorsun ve iş başlangıcı yapıyorsunuz bu hafta. Uzun zaman bir pozisyona geçmek istiyorsanız, bak çalışıyorsunuz, bir pozisyona geçmek istiyorsanız ya da terfi almak istiyorsanız onunla ilgili bir haber var. Ona bir haber var, bir şeyiniz karar vermeniz gerekir. Artık bu size kaldı. Bunu alıp almamak, içmek, içmemek size kalıyor. Ama haberler güzel. Bir değişimler bekliyor. Yeni bir iş, yeni bir ortaklık olabilir. Ve salı günü takım çalışmalardan başarılı olacaksınız arkadaşlar. Takım çalışmalarda sizi rahatlatacak ve başarı getirecek. Baştan bir iş başlangıcı yapıyorsanız bir dediğim gibi bir haber var. Yeni iş alakalı. Bu da görünüyor ki bu işte daha düzen yok, daha alışamadınız, koordine olmadınız ve biraz olumsuz düşünüyorsunuz, biraz korkuyorsunuz. Bu işte başarısız olmaktan korkuyorsunuz ya da becerememek korkuyorsunuz. Onun için biraz Kendinize üzgün hissediyorsunuz. Biraz beceremeyeceğine korkuyorsunuz. Deneyimleriniz yok. Koordine değilsiniz. Daha düzen oturtamadı. Onun için biraz telaşlı gibi görünüyorsunuz bu salı çarşamba günü. Ama bu korkularınızı bir kenara koymak ve endişelerinizle kurtulmak, bu işinize başaracaksınız görünüyor. Sonraki kartına bakıyorum. Evet, bunu başaracaksınız. Sadece bu korkular size bir belirsiz bir duruma götürebilir. Onun için mutlaka bu korkularınıza kurtulmanız lazım. Bak, böyle bir yengeç burcu varsa, bir iş başlangıcı yapıyorlarsa mutlaka bunu becereceksiniz. Ama biraz daha odaklanmanız lazım ve takım çalışmaları, takım meslektaşlarında beraber iyi anlaşmanız lazım. Uyum sağlamanız lazım. Evet, biraz kendinize umutsuz görüyorsunuz ama bunu başaracaksınız. Bak, bu duygularınızı bir kenara koyun. Kendinize güvenin ve her şeyi başaracaksınız. Bak, böyle bu iş alakaları bir yorumu yaptım bak. Salı günü evet bir güzel bir verimli gün. Bazıları için bir takım çalışmaları için de güzel bir gün. Meslektaşlarında bir verimli gün olacak size. Sohbetler, görüşmeler genelinde güzel bir para ilgili bir görüşmeler olabilir. Ya da sadece bir arkadaşlarla bir şey konuşup dedikodu yapacaksınız. Evet, çarşamba günü dediğim gibi aksilikler bir dolu gün. Bir kendinize üzgün hissediyorsunuz. Belki bir şey için bir hasret çekiyorsunuz. Geçmişinizi hatırlıyorsunuz ve onunla ilgili bir hasret var. Ve belki eşiniz, sevgiliniz uzakta olabilir. Onun için bir hasret duyabilirsiniz. Ya da yakın insanlar, anneniz, babanıza bir özlem duyabilirsiniz uzaktaysa. Evet, bugün biraz enerjiniz düşük gibi çarşamba günü. Ve perşembe günü evet bir korkularınız var. Ya da bazı bugün yalanlar ortaya çıkabilir ya da bazı ya da bu üzüntü bir yalan yüzün, belki bir kişi size yalan söyledi, bir şeyde yalan söyledi ve bu yalanı öğreniyorsunuz. Bak, bu hafta bu yalan ortaya çıkıyor ve onunla ilgili bir üzüntü olabilir arkadaşlar. Bu yalan nasıl ihanet olabilir? İlla bir erkek ihanet olmayabilir. Belki yakın arkadaş ihanetti size. Ya da bir hakkınıza doğru olmayan şeyler söyledi. Böyle bir ilgili bir üzüntüleriniz var.
Cuma günü evet güzel bir gün. Her şeyiniz yerinize oturtuyorsunuz. Enerjinizi yüksek oluyor ve her şeyinizi düzeltiyorsunuz. Ve hayatınızı artık düzene koyuyorsunuz. İşteyseniz evet her şey artık alışıyorsunuz. Kendinizi daha çok, çok adapte ediyorsunuz ve beceriniz en üstünde olacak ve her şeyi becereceksiniz ve bütün işinize dört dörtlük yapacaksınız. Evde de alakalı öyle. Belki bir anneniz eşiyle, yakın bir kişiyle bir görüşmeler olabilir arkadaşlar. Cumartesi günü Yengeç Burcu için çok önemli bir şanslı gün. Bakar mısınız? Bazı bir sorunlarınızı çözmek için bir fırsat olacak. Bu fırsatınızı kullanın. Çok uzun zaman uğraştığınız, çözemediğiniz bir sorunları artık bugün cumartesi günü bunları bir çözebilirsin. Belki bir anlaşmazlıklarınız vardı. Bazı kişilerde bir anlaşmazlıklar vardı. Ve bu kişilerden artık bir barışmaya doğru gidebilirsiniz. Bir yol, anlaşma yolu seçebilirsin ya da iletişim nasıl, bu kişiyle iletişim nasıl kuracağı artık bulabileceksiniz ve doğru bir iletişim kuracaksınız. Bugün cumartesi günü ne yaparsanız yapın, bak her şey doğru olacak. Bak akıllı kullanırsınız. Yaptığınız şeyler mutlaka taçlandıracak, mutlaka ödüllendirecek. Onun için akıl kullan. Bak cumartesi günü duygulara yer yok. Akıl kullanın, zeka mantığını kullanırsanız mutlaka ödüllendireceksiniz. Ayrıca pazartesi burada söylemeyi unuttum ben. Bazı kişilere artık geçmişinize kurtulmaya ve yeni bir hayata başlamaya bu kart böyle bir işaret veriyor size. Artık bir geçmişe kurtulmaya, yeni bir hayata başlamaya. Demek ki geçmişinize ve işsizsiniz. Artık işinizi bulacaksınız demek. Güzel bir yeni bir geleceğinize ilgili bir işaretler olabilir. Evet, pazar günü artık kart diyor ki artık dinleyin. Artık her şey bir işini, önemli bir işlerinizi bitirdiniz bu hafta. Hallettiniz. Artık dinlemeye zamanı geldi. Dinlemek istemiyorsun, hobiyle uğraşın. Bağ, bahçeyle, ne bileyim, tarlayla, hobiyle uğraşın ama mutlaka önemli işlerinizi, ana işlerinizi artık bırakın. Hobiyle ilgilenin ve dinleyin.
Evet Yengeç Burcu, bakalım şimdi melek kartlarımızı bir tane melek kartlarımızı çekelim. Sana neler söyleyecek? Evet, çünkü bu hafta senin için gerçekten önemli bir hafta. Çünkü işten bir haber geliyor. Yeni bir iş başlangıcı görünüyor ya da bir pozisyon alakalı değişimler olabilir. Evet diyor ki bak, inançlarınızı ve kararlarınızı savunun diyor. Mutlaka savunun inandığınız şeyler. Kendinize savunun. Gireceğiniz savaşları akıllıca seçin diyor. Bak, akıl kullan. Bu hafta mantığı ve akıl kullanmanız gerekir. Kendi yumuşak tarafı göstermeyin. Evet, bazı endişeler var diyor. Para konusunda endişeler diyor. Başkaları yardımını kabul et. Bir meslek, evet bir serbest mesleği var diyor burada. Bir yeni bir meslek görünüyor. Evet Yengeç Burcu, falımıza sona erdi. Hoşça kal.